Meftun anlar.
Oh, sağ ol kardeş. <laughs> Hadi gidelim o zaman. Hadi gel kardeş.
Gidelim.
Hoş geldin.
Vallahi alacağım, billahi alacağım kepini bak. Az kaldı.
Zor alırsın.
Günaydın komutanım. Çok şıksınız böyle. Hayrola düğün falan mı vardır?
Evet Taka. Alayda düğün var. Ben de göbek atmaya geldim sabah sabah.
He komutanım, ben de eğer böyle görevli olmasaydım gelir böyle ha böyle ha böyle ha böyle ha böyle horon teperiyordum.
Tep Taka tep. Horonda tep, eşekte tep. Ömrümü çürüttün ömrümü. Ama bugün sana sinirlenmeyeceğim. Kesin kararlıyım.
Uy komutancığım. Komutanım hoş geldiniz. Siz de mi düğüne geldiniz?
Ne düğünü be Cemal? Uyanamadın sen galiba. Aç şu kapıyı.
E, komutanım askerimiz şaka yapıyor. Ben ona kendisine bir nükte yapayım dedim de o da inandı işte saf Taka. <laughs>
Atla Kerim, seni de götüreyim.
Emredersiniz komutanım.
Ula bu Aztek benimle dalga mı geçiyor, bana mı öyle geliyor?
Oğlum bakma öyle, hadi prova. Allah Allah, heyecan yapma.
Sevgili bayan.
Kerim, bu ne şıklık diye sormuyorum ama sen de söylemiyorsun yani.
E, her zamanki halim komutanım. İşte bir kravat taktım o yani. Yoksa her zaman böyle.
Her zamanki halin. Yani bir çiçek, öbür elinde de çikolata, öyle mi?
Hayır, çikolata değil komutanım, lokum. E, gelirken baktım ucuzluk var, e, alayım dedim bari.
Ha, yani çiçekle lokumda yıl sonu indirimi. İlginçmiş.
Ya ilginçmiş. Ben de bu fırsatı kaçırmayayım dedim komutanım. Olur yarın öbür gün bir yuva kurmak nasip olur. Kısmet lazım olur diyerekten.
Kerim, ben senin komutanın olduğum kadar aynı zamanda arkadaşınım. Yani eğer konuşmak istersen odamdayım.
E, sağ olun komutanım. Sağ olun.
Anlayamadım Yusuf Bey. Ha, akşam bize gelmek istiyorsunuz. Ee, ha, hayırdır? Hayırlı bir iş için. Aa, yok yok sebebini söylemeyin. Ee, <laughs> ki sürpriz olsun bana da, değil mi? Ee, peki o zaman tam saat sekizde bekliyorum sizi. Efendim? Aa, olmaz mı? Evde Türk kahvesi olmaz mı? Sizinki çok şekerli olsun. Tamam peki. Ee, saat tam sekizde bekliyorum o zaman. Ben size adresi vereyim. Ee, Sorma Gir Sokak, Dokuz numara. Jiu-Jitsu, Jiu-Jitsu Uzak Doğu Dövüş Sanatları Kulübü'nün en üst katına çıkacaksınız. Hı hı. Aa, ne demek? <laughs> Ne demek? Öptüm sizi. Yanaktan.
Ay abla vallahi senden korkulur.
Jumbo, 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 Jumbo. Koş ziyaretçi parkına. Kadri'nin anasıyla bacısı gelmiş, yürü.
Anam yapamayacağım ben, yok yok.
Oğlum oğlum saçmalama bak, Kadri gelmeden bitirelim şu işi. Hadi aslanım, hadi güzelim.
Tamam hadi.
Hadi yürü, hadi.
Tamam ama sen gelme Vedat.
Ha?
Sen gelme, gelme. Gelmeni istemiyorum ben senin.
Jumbo bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya ben, alaydaki en iyi arkadaşım ben değil miyim kardeşim ya? Yardım etmeyecek miyiz arkadaşımızın aşkına? Arkadaş, arkadaşın çöp çatanıdır bir yerde.
Bırak bu işleri, bırak Vedat. O kerkeğin zatıyla girdiğin iddiaya bu temiz aşkımı ben alet edemem. Yürü Meftun gidelim.
Hadi gidelim, hadi aslanım.
Yürü, yürü, yürü koş, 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 koş.
Hoş geldin Kerim abi.
Sultan Hanım, ne oluyor?
Ne oluyor Kerim Bey?
Çiçek falına baktım, sevmiyor çıktı.
Papatya falı mı bu?
Ha, papatyayla mı bakılıyordu o fal? <laughs> Boşuna heba ettim o canım çiçekleri desenize. <laughs> Neyse artık akşam yenisini alırım. <laughs> Papatya tercih eder misiniz?
Şekercim, hadi siz oturun birazcık sakinleşin, bir kahvemi için.
Kahve. Burada mı? O zaman ben çiçekle lokum alıp geleyim, siz kahveyi yapa durun, olur mu? Ee, lokum seversiniz değil mi?
Dur şekercim, dur dur. Kahveyi ben yapmayacağım ki. Kahveyi asker yapacak.
Ay Kerim abi. Gel şuraya otur. Biraz sakinleş hadi. Hadi görüşürüz.
Kahveniz nasıl olsun?
Kahvemiz e, sizinkinin aynından olsun.
Aa bak. Bak tam şurada bir at gördüm. At Murat'tır derler.
Murat mı? Murat kim? Bir Murat eksikti. Neyse canım, Yusuf değil ya.
Neyse, siz atın üstündesiniz. Ata binmiş gidiyorsunuz.
E, beyaz atlı olaraktan mı? E, yani at ne renk?
Kahverengi. <laughs> Kahve falına bakıyoruz ya. Dolayısıyla burada her şey kahverengi.
Kahverengi, evet.
Komutanım, Levent Üsteğmen karargah destek bölüğünü kantine topladı. Sizi bekliyor.
Tamam tamam. Sen git. Hay Allah. Neyse. Artık akşam devam ederiz. E ben fincanı alayım mı? Ya da almayayım. Nasıl olsa akşam bir tane daha kahve yapacaksınız.
Ya evet, evet. Ee, e, adresi karıştırmazsınız değil mi? O konuda endişelenmeyeyim.
Sorma Gir Sokak numara dokuz. Jiu-Jitsu'nun üstü. <laughs> Neyse efendim.